Yani internetten alışveriş yapmadan bir iki saat bile duramıyorum. Hele indirim varsa kontrolden çıkıyorum. Evet, ben Meral. Bir alışveriş bağımlısıyım.
Teşekkür ederiz Meral Hanım. Sorunu kabullenme ilk adımdır. Gizem Hanım, sıra sizde.
Ben de mi? <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Merhaba. Ben Gizem. Bir alışveriş bağımlısıyım.
Merhaba Gizem.
Merhaba Gizem. Bravo Gizem. Yakıyorsun bacım.
<laughs> Sağ ol bebeğim. <laughs>
Hanımefendi. Biz sizinle tanışmadık. Adınız neydi?
Evet, e, Safiye benim arkadaşım. Bir de bizim şirketin genel müdürü Yaşar Bey'in de hanımı oluyor kendisi.
Öyle mi? Ay çok memnun oldum Safiye.
Sağ ol canım. Gizem. Go baby go.
Buyurun.
E, tamam hocam. Ee, ben bir alışveriş bağımlısıyım. Her gün en az bir kere A V M'ye gitmeden ve en azından bir ayakkabı olsun almadan ben kendime gelemiyorum.
Bir tane mi? Ya senin dolabını açıp da bakan kırk ayaksız zanneder be.
Zahide Hanım, şu an ben konuşuyorum. Sıra size gelsin, siz de derdinizi anlatın. Olur mu?
Aa, benim bir derdim yok ki. Ben misafirlere eşlik ediyorum.
Ha öyle mi? Siz alışveriş bağımlısı değilsiniz yani, öyle mi?
Ay ne münasebet canım. Ben sadece evin eksiklerini tamamlıyorum.
Anladım. Peki şey soracağım ya. Dün bir koliler geldi sizin ısmarladığınız. Ne vardı o kolilerin içinde?
Hmm. Şef bıçağı seti.
Şef bıçağı seti. Evde yedi tane şef bıçağı seti var, yemin ediyorum sana.
Aa, e, Zahide Hanım, ne keseceksiniz bu kadar? Mezba mı burası? <laughs>
Zahide Hanım, bu bıçaklarla evden hangimizi keseceğiniz acaba? Ben çok merak ettim. <laughs>
Bir tahmin et bakalım.
Ee, evde fazla et bıçağı varsa ben alırım. Gerçi biz pek et almıyoruz da. Ee, şey, hayvan dostuyuz.
Yok Safiyeciğim, biz de pek et almıyoruz. Ete para vermiyoruz, birbirimizi yiyoruz görüyorsun yani.
Kızım, sen bir lafını bilip de konuşsana açık.
Yok ben zaten lafım mafım bilmiyorum. Ben laf da etmek istemiyorum artık. Konuşmak da istemiyorum çünkü şu an moralim bayağı sıfırlandı. Şu an benim moralim sıfıra indi. Benim elim ayağım titriyor, titreme geldi. Titremeyle birlikte bir alışveriş arzusu da geldi. Çok fena alışverişim geldi. Benim bayağı şu an gözümün önünde çantalar, pabuçlar uçuşuyor. Çok fena oldu.
Ah Gizemciğim, ah tatlım. Çok hassastır benim dostum. Tamam otur sakin biraz. Sakin Gizemciğim.
Tamam. Ben, ben gerçekten konuşmak istemiyorum. Şeyim kaçtı. Ben daha sonra sıradaki arkadaş kimse o konuşsun. Ben fenayım şu an çünkü Zahide Hanım tarafından sabote edildim. Herkes gördü burada.
E tabii sanatçı insan olunca, sahne insanı olunca biraz alıngan oluyor efendim.
Peki Gizem Hanım bugün hazır değil. Siz buyurun.
Ben? Ha. Tamam. <clears throat> Ben şey yapayım. Ee, ha, benim e, antika mücevhere karşı bir zaafım var. Görünce dayanamıyorum, hemen alıyorum. Ee, çocukken annemin taktıklarına benzedikleri için herhalde. Sanırım çocukluğumu özlüyorum ve o boşluğu doldurmak için e, gidip mücevher satın alıyorum. Oh, çok rahatladım. Herkese çok teşekkür ederim.
Vay be, aşk olsun kadına. Siz günlerce gelin gidin, bu bir dakikada motor gibi çözsün olayı. E hepimiz böyle olsak sen işsiz kalırsın hocam. <laughs>
<laughs> İlahi o senin teveccühün. <laughs> Ay sensin benim canım.
Canım benim.
Neyse hadi pasta masta yiyelim, bir şey yapalım. İki saattir konuşuyorsunuz kız. Aa, mideniz vurulmadı mı ne bu be? <laughs> Tamam hadi bakalım bitti. Çay içelim kalk.
Yo yo. Safiye Hanım konuşmadı.
Ben? Nasıl? Ben de mi konuşayım?
E tabii.
Ben Safiye. Bir alışveriş bağımlısıyım.
Merhaba Safiye.
Merhaba Safiye.
Hocam, ilk sefer için bu kadar yeter.
Aa, kız açık anlat bakayım. Ben bir merak ettim. Sen ne alıyorsun ki acaba o kadar?
Buyurun.
Yani benim aslında daha çok gıda üzerine.
Gıda mı?
Evet. Yani benim alanım o. Mesela bir akşam pazarı olayım vardır. Of! Orada kabağı, biberi, kilosu bir liraya görmüyor muyum? Adeta sarhoş oluyorum.
Nasıl? Bir lira bildiğimiz bayağı Türkiye, yani Türk lirası olarak bir lira. Bir liraya alınabilen yiyecekler var kız.
Devam et Safiye. Ne kadar enteresan bir alana dokundun ya.
Zaten dokunmadan olmam bebeğim. Ellerim, mıcıklarım, şöyle bir avuçlarım anca öyle. Çünkü akşam pazarı riskli. Ama zevki de o biliyor musun?
Yok ben bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
İndirim oluyor orada ha?
Üf, hem de ne indirim. Kan gövdeyi götürüyor. Bir keresinde hiç unutmam, kilosu dört liraya pirinç buldum. Ve baldo pirinç. Boru değil.
Marka olarak yani. Marka pirinç.
Tabii tabii. Bir keresinde de geçen sene indirimli nohut buldum. E biliyorsunuz geçen sene de nohutun nohut olduğu sene. Neyse yani fiyatlar uçmuş. Etlerde kilosu yirmi liraya nohut var, kapış kapış gidiyor. Ben akşam pazarında buldum, kilosu beş lira.
Çok acayip indirimmiş.
Bravo Safiye. Burnun ne kadar iyi koku alıyormuş ya.
Mersi. <laughs> Tabii o esnada kendimi kaybetmişim. Gözümü evde bir açtım, altı kilo nohut almışım. Gazdan bir ay evde uçan balonlar gibi tavanlarda dolaştık. Tabii o esnada keşke bunu bu kadar iyi koku almasaydı dediğim anlar oldu tabii.
Uh, müthiş vallahi. Şakalar makalar gırla gidiyor. <laughs>
<laughs> Mersi mersi. Akşam pazarı candır, heyecandır. Gerçekten. Geçen hafta gittim baktım, karnabahar bir lira. Bir tane aldım getirdim. Allah sizi inandırsın. Bir tanesi popom kadar var.
Buf. Müthiş anılar, müthiş teşbihler.
Yok, tesbih mesbih öyle şeyler bulamazsın orada. Akşam pazarı böyle mevsimlik meyvenin, sebzenin, turfandanın, bakliyatın harman olduğu yerdir. Akşam pazarı bir tutkudur, bir kumardır, heyecandır. Evet, ben Safiye. Bir alışveriş bağımlısıyım ve bundan hiç pişman değilim.
Helal olsun Safiye.
Bravo.
Ay, ay terapist bu Safiye'ye kızdı gitti ama bu da nasıl güzel anlattı be alışverişleri. Keyfimiz geldi kız.
Ben bir daha internete girmem. Şu akşam pazarına bir bakacağım.
Günümüze renk kattın Safiye. Muhteşemdin vallahi.
Sağ ol canım benim, o senin muhteşemliğin. Ee, şey, isim neydi acaba?
Pelin ben. Safiyeciğim numaranı alabilir miyim canım? Arada görüşürüz, ahbaplık ederiz.
Yok, ben yeni ahbap almıyorum, kontenjanım dolu.
Ne demek o anlamadım.
Ben Safiye, bir ahbap bağımlısıyım. Ondan yani doktor yasakladı, kusura bakma canım.
Öyle mi? Peki. Teşekkür ederim. Hürmetler. İyi, İyi akşamlar diliyorum.
Pelin'cim canım yine bekleriz. Kapıya kadar gelemiyorum uğurlamaya. Kusura bakma. Çünkü canım istemiyor.
Ah kız sen ne güzel anlattın be. Akşam pazarı ha. Gençliğimde görecektin beni. Oraların altını üstüne getirirdim. Pah! Aman! Hey gidi günler hey! Özlemişim kız.
Akşam pazarı.